Hepinize merhaba. Bugün ping sorununu nasıl aşabiliriz? Ping sorununu çözmek için neler yapabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bundan önce herhangi bir sosyal medya işiniz varsa, Instagram hesabınız kapanmıştır falan filan, bu tarz şeyler için bana bu Instagram adresinden veya videonun yorumlar kısmından çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bu tarz videoların devamında gelecek. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı da kesinlikle unutmayalım. Bunları söyledikten sonra ping sorunu nedir? Ping sorunu bizim karşı sunucuyla kurduğumuz iletişim arasında geçen süredir. Pingimiz bizim az olduğunda, yani internetimiz çok iyi çekmediğinde oyun oynarken veya başka bir şey yaparken çok sıkıntı yaşayabiliyoruz ve internetimiz acayip bir şekilde yavaşlıyor. Şimdi bunun çözümlerinden size 6 tane çözümden bahsedeceğim. Birincisi, diğer çözümlere gidebilmek için öncelikle internet hızımızı test etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu arkadaşlar bu site sayesinde yapabiliriz. Ben bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan arkadaşlar şu Go tuşuna basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi size internet hızınızın, pinginizin nerede olduğunu, ne kadar olduğunu gösteriyor şu an. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunu yaptıktan sonra ikinci yapmamız gereken şey, internetle bağlantı kuran tüm programlarınızı kapatın. Yani atıyorum oyuna gireceğiniz zaman, bir şey yapacağınız zaman Instagram'dır, Facebook'tur, WhatsApp'tır, internet kullanan bütün uygulamaları arka planda kapatın arkadaşlar. Bu da size daha yüksek ping sağlayacaktır. Bu sorunu çözmenize yardım edecektir. Ve arkadaşlar interneti kullanan tek kişi olmaya çalışın. Yani interneti yüklenmeyin, birçok kişi kullanmasın. Bu da sizin için bir avantaj olacaktır. Ve arkadaşlar internet bağlantınızı herhangi bir kablo değil de Ethernet kablosu ile bağlarsanız, yani internet hızınızı Ethernet kablosuyla alırsanız çok daha hızlı ve çok daha sorunsuz bir internete sahip olacaksınızdır. Bunlar da olmadığı takdirde modeminizi kapatıp tekrar açabilirsiniz. Bu da olmadığı takdirde de internet sağlayıcınızla, artık işte nereden internet alıyorsanız onunla görüşüp bu sorunu halletmeye çalışabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim çözümler hakkında anlamadığınız bir yer olursa dediğim gibi Instagram'dan veya yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Arkadaşlar video bu şekilde, dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Doğru konuşamadım, neyse. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.